Astrolojide vertex. Vertex nedir? Vertex haritada kader kapısı ya da karşılaşma noktasıdır. Her zaman batı ufkunda yer alır. Bu yüzden başkalarıyla karşılaşma, ilişkiler, hayatımıza dışarıdan giren olaylar demektir. Kaderle yüzleştiğimiz seçimlerimizin ötesinde karşımıza çıkan yol ayrımlarıdır. Vertex, bilinç dışımızın bizi götürdüğü karşılaşmalar, kendimizi tanımamız için gelen kişiler olarak yorumlanır. Burçlarda vertex, Koç. Hayatımıza güçlü, öncü, cesur insanlar gelir. Bize inisiyatif almayı öğretir. Boğa'da vertex, kader bize sabır, güven, sahiplenme öğreten kişiler gönderir. Maddi konularda testler gelir. İkizlerde ise karşımıza çıkan kişiler bilgi, iletişim, merak duygusuyla hayatımızı değiştirir. Yengeç'te kader, duygusal bağlar, aile ve şefkat üzerinden gelir. Koruyan anne figürlü kişiler gelir. Aslan vertex, hayatımıza giren insanlar bize özgüven, sahneye çıkma, kendini ifade etme yollarını gösterir. Başak vertex, detaycı, hizmet odaklı, şifa verici kişiler aracılığıyla kader kapıları açılır. Terazi vertex, İlişkilerde kader vardır. Dengemizi bozan ya da tamamlayan eş ya da ortak figürleri gelir. Akrep vertex, krizler, dönüşüm ve tutkularla gelen insanlar bize ölüm, yeniden doğum süreçlerini öğretirler. Yay vertex, kader bizi öğretmenlerle, farklı kültürlerle, inançlarla buluşturur. Oğlak, otorite, sorumluluk, disiplin temalı kişiler gelir. Kader bize dayanıklılık öğretir. Kova, arkadaşlık, topluluk, yenilik getiren kişiler. Kader bizi kolektife açar. Balık, ruhsal bağlantılar, fedakarlık, şefkatle gelen insanlar bizi teslimiyetle büyütürler. Vertex evlerde, birinci evde. Kader bizi kim olduğumuzla yüzleştirir. Güçlü kişiler karşımıza çıkar. İkinci evde, maddi konularda önemli kader karşılaşmaları, finansal partnerlikler. Üçüncü evde, komşular, kardeşler, eğitimlerle gelen kader, yazı, konuşma, iletişim üzerinden. Dördüncü evde, aile, kökler, ev ve yuva konularında kadersel olaylar. Beşinci evde, aşk, çocuklar, yaratıcılık üzerinden kaderin kapısı, ilham veren kişiler gelir. Altıncı ev, iş, sağlık, hizmet alanında önemli karşılaşmalar, çalışma hayatı kaderle birleşir. Yedinci ev, evlilik, ortaklık, ilişkiler en kadersel temalardır. Hayatımıza yön veren eş figürleri gelir. Sekizinci ev, ortak para, miras, cinsellik ve dönüşüm kapıları, güçlü ve kriz getiren kişiler gelir. Dokuzuncu ev, kader, yolculuk, yüksek öğrenim, yabancılar üzerinden gelir. 10. ev, kariyer, toplum önündeki rolümüz, güçlü otorite figürleri hayatımıza girer. 11. ev, arkadaşlıklar, gruplar, sosyal çevre, kaderin kapısıdır. 12. ev, gizli düşmanlar, ruhsal karşılaşmalar, bilinç dışı temalarla gelen kader. Vertex ve gezegenlere bakalım. Güneş, vertex. Kaderimiz güçlü figürlerle, baba, otorite, liderler ile kesişir.
Ay vertex, duygusal anne figürlü kişiler gelir. İlişkilerde şefkat ve hassasiyet vardır. Merkürlü olduğunda öğretmenler, yazarlar, zihinsel bağlar kaderimizde yer tutar. Venüs ise aşkta kadersel karşılaşmalar, ilişkiler hayatı dönüştürür. Mars vertex varsa mücadele, rekabet ve tutkulu ilişkiler, aktif cesur kişiler gelir. Jüpiter vertex, öğretmen, rehber, şans getiren kişiler. Kader genişleme ve bollukla gelir. Satürn vertex, zorlu sınav getiren kişiler. Disiplin ve sabır öğreten kadersel bağlar vardır. Uranüs vertex, ani, beklenmedik kişiler. Kader bizi özgürleştiren, değiştiren figürlerle gelir. Neptün vertex, ruhsal, hayali, sanatsal kişiler, idealler ve illüzyonlarla karşılaşmalar vardır. Plüton vertex, güçlü, dönüştürücü ilişkiler, hayatımızı kökten değiştiren kişiler. Örneğin, Vertex'i 7. ev terazide olan birinin hayatında sürekli kadersel partnerler girer. Evlilikler, ortaklıklar kaderin dönüm noktalarıdır. Vertex'i 10. ev Oğlak'ta olan kişi kariyerinde güçlü patronlar, otorite figürleriyle karşılaşır. Hayat yönünü bu karşılaşmalar belirler. Ay vertex kavuşumu olan biri, annelik figürü taşıyan, duygusal bağları güçlü kişilerle kadersel buluşmalar yaşar. Sonuç, vertex kendi seçimimizin ötesinde gelen kader kapılarıdır. Burç, ev ve gezegenlerle birleştiğinde hayatımızdaki en önemli karşılaşmaların neden o kişiyle, neden o zamanda yaşandığını anlatır. Vertex, ruhun yolculuğunda karşımıza çıkan yol işaretidir. Bu işaretler kendimizi daha iyi tanımamız için ruhun bizi karşısına çıkardığı aynalardır.